Gittik. Ve burada şöyle küçük bir tane İstanbul topu aldım. Bugün e, Gordon'daki Adidas'a gittim. Aslında benim L C Waikiki'den bir tane pantolonum vardı. Küçüldü falan böyle. Onu alacaktık. İade falan edecektik. Yani şimdi daha büyüğünü alacaktık. Sonra önümüzde babam bana şey demişti. Benim böyle Kinetit yüz liraya yüz elli liraya falan kendi paramla aldım. Bir tane Kinetit kramponum vardı. Babam onu böyle hiç sevmiyor. Bam bum bam bum bam bum ses yapıyor. Sonrasında biz de dedik ki e, ben Gordon'da Adidas'ı gördüm. Aa baba hani sen benim kramponu alacaktık ya bana falan filan dedim. Girdik işte oraya. Annem ayakkabı aldı. Ben bir tane İstanbul topu aldım. Matara aldım. Bir de şu şekilde. Daha yeni açıyoruz. Sıfır. Böyle de bir krampon aldım. Şu şekilde. Çoraplı. Adidas'ın şöyle arkası falan. Aslında e, çivili alacaktık. Babam çivili hiç sevmedi. Böyle ayakkabı mı alır? Dedi, altına çivi çakmışlar. Biz sana Bim'den ayakkabı alırız. Ondan da çivi koyarız, aynısı oldu falan. Hem sana ona göre değil dedi falan. Böyle hem bu daha rahat. İşte otuz yedi otuz altı dedi abi. Şu şekil. Şöyle. O da böyle ya ayakkabıya da tozlanma toz oluyor. Bunu da böyle aa kinetit. Bu da böyle. Şöyle kapatalım kutumuzu. Kutumuz bu şekilde. Standart Adidas kutusu. Orada şöyle matamız var. İçine böyle. Burada da bir tane İstanbul topu var. Aslında top almayacaktım. Bunu gördüm. Babam ya aslında ben bunu görmedim. Bunu babam gördü. Bana dedi oğlum bak bunu alalım mı? Evde bazen böyle paslaşırız falan dedi. Ben de tamam dedim. Ben de böyle tamam dedim. Aldık. Aldık böyle falan. Ayakkabıyı bir de giyeyim ya. Ben de görmedim daha ayağımda. Hemen şimdi şöyle ayakkabıyı bir giyeyim geleyim. Bu da eski ayakkabım ya. Onunla haşat çıktı bu. Benim eski ayakkabım değil, bu abimin eski ayakkabısı. Bunu anneannemler aldı. Ama abimin ayağı o zaman otuz dokuz kırktı. Bu otuz yedi. Aldılar bunu eve. Eve bunu bir giriyor. Aa!
Sonra bu olmadı. Emre bunu böyle bir iki ay falan zar zor kullandı. Sonra bana kaldı. Ama yani bir iki ayda bir ayakkabı bu kadar mı pisletebilir ya? Bir de ben bunu böyle kaynar suyla yıkadım, böyle üstü full, full boya falan olmuştu. Yani. Gittim çekecek aldım geldim valla dışarıdan. Şu telefonda şöyle bir yere sabitleyeyim. Şöyle hemen şöyle bağcıklarını açayım. Hemen şöyle bağcığını da bağlıyorum. Şimdi şöyle öbürünü giyeyim. Abi bize şey dedi. O var ya, yavaş yavaş gevşe falan dedi. İnşallah gevşer. Ah!
Şöyle giydim. Vallahi bence güzel oldu. Ya baksana. Artık sevdiğim şeyin neredeyse C S renklerinde. Bak. Neredeyse C S rengi yani. Bence bayağı güzel oldu yani, baksana. Nerede o top? Top yok. Top da buradaymış.